Marmaris Belediyesi Kadın Danışma Merkezi açılışına hepiniz hoş geldiniz. Açılış konuşmasını yapmak üzere Denizli Milletvekilim, C H P Genel Başkan Yardımcısı Sayın Gülizar Biçer Karaca'yı davet ediyorum.
Sayın İl Başkanım, Sayın Parti Meclis Üyem, değerli milletvekili arkadaşlarım, belediye başkanım, değerli Marmarisli hemşerilerimiz, ben öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu soğuk havada çok fazla ayakta tutmayacağım ama danışma merkezi, kadın danışma merkezi olunca ben burada belediye başkanımızı gerçekten kutlamak istiyorum. Hepimizin bildiği gibi İstanbul Sözleşmesi aslında danışma merkezleri, belli bir nüfusa kadar kadın sığınakları, onun dışında da e, tecavüz e, kriz merkezleri açmak, istismar kriz merkezleri açmayı zorunlu kılıyordu. Ve geçtiğimiz yıl hukuksuzca bir gece yarısı İstanbul Sözleşmesi'nden saraydaki tek kişilik şahsım hükümeti vazgeçtim dedi. Ama biz hepimiz biliyoruz ki İstanbul Sözleşmesi'nin bu şekilde bir kişinin kararıyla, imzasıyla çıktım demekle çıkılmaz. Çünkü İstanbul Sözleşmesi danışma merkezi açılmayı üye imzacı devletlere sorumluluk olarak veren İstanbul Sözleşmesi altı bin iki yüz elli bir sayılı uygun bulma kanunuyla yürürlüğe girdi. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iradesini bir kişi gasp edemez. Biz de bu nedenle Cumhuriyet Halk Partisi olarak kadın örgütleri ile onlar da ayrı ayrı tabii ki Danıştay'da bir dava açtık ve bu davanın yargılamasının geldiği süreçte Danıştay Cumhuriyet Savcısı dedi ki evet, açılan dava haklı, siz bunu bu şekilde yürürlükten kaldıramazsınız dedi. Değerli arkadaşlar, danışma merkezi neden önemli? Varlığı bile kadınlar için şiddet ve istismardan korunmak. İstanbul Sözleşmesi önleyeceksin diyor. Önleyemiyorsan koruyup gözeteceksin, koruyup e, rehabilite edeceksin diyor. Bu merkez bu anlamda oldukça da önemli. Ee, az önce panelde değerli konuğumuz ve kadın mücadelesinin simge isimlerinden birisi Sayın Hülya Gülbahar'la birlikteydik. O da aramıza katıldı. Hoş geldiniz diyorum ben öncelikle.
Orada İstanbul Sözleşmesi'ni konuştuk. Tabii e, haklı olarak e, hem Hülya Hanım hem moderatörümüz Alev Hanım dedi ki Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olmayı beklemesin. Bugün yerelde iktidar olduğu yerlerde uygulasın dedi. Evet, Alev Hanım da aramızda. Ee, evet, bu danışma merkezi işte iktidar olmadan yapabileceklerimizi, yerelde yapabileceklerimizin bir göstergesi. Ben Marmaris Belediye Başkanımızın bu mücadelesini ve bu mücadele olan uygulama yönündeki partimizin politikalarına olan desteği için huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Ve bu merkezin bundan sonra diğer tüm Muğla'daki belediyelerimize, Büyükşehir Belediye'mize ve Cumhuriyet Halk Partili iki yüz elli bir belediyeye örnek olmasını diliyorum. Birçok belediyemizde var ama Marmaris'te olması çok daha önemli. Bir de nüfusun yüz bini olan, altında olan yerlerde de bir e, sığınak olması lazım başkanım. Umut ediyorum ki e, onu da hizmete getireceksiniz. Ve az önce panelde hem Alev Hanım'ın hem Hülya Hanım'ın iktidarı beklemeyin, iktidarda yapacaklarınızı beklemeyin. Bugün iktidar olduğunuz yerlerdekini yapın talimatı ve güvencesini biz burada hayata geçirmiş oluruz diyorum. E, bu merkezin hayırlı olmasını diliyorum. Bu merkezin e, şiddetsiz, sömürüsüz e, ve kadın mücadelesinin kazanımlarının hiçbir zaman elden gitmediği, daha da üstüne konularak toplumsal cinsiyet eşitliğinin bir e, politika haline geldiği günlerde buluşmak dileğiyle hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Konuşmasını yapmak üzere mikrofonu Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Oktay'a veriyorum.
Evet, öncelikle ben güzel konuşması için Sayın Genel Başkan Yardımcıma çok teşekkür etmek istiyorum. Ve onunla birlikte de başta Gülizar Hanım, hepinize hoş geldiniz diyorum. Bakıldığında Marmaris'te çok kadına şiddete dair bir şey olmadığı düşünülebilir ama bizler gördük ki Marmaris'te dahi buna ihtiyaç var. Hele ki İstanbul Sözleşmesi'nin yürürlükten kaldırıldığı böyle bir süreç içerisinde bu ihtiyaç daha da hızlı bir şekilde ortaya çıkmış durumda. Bu anlamda da biz kendi üzerimize düşen dünya görüşümüzün gerektirdiği şekliyle hızlı bir şekilde organize olarak arkadaşlarımızla birlikte bu sosyal hizmeti de hayata geçirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Evet, burada neler yapacağız? Kısaca onunla da ilgili bir iki şey Demek istiyorum. Kadın Danışma Merkezimizde kadınlarımızın şiddetle mücadelede cinsiyete dayalı ayrımcılıklarda, kadın hakları gibi ihtiyaç duydukları konularda her türlü bilgilendirme, onların her türlü güçlendirilmesini sağlamada, sosyal, psikolojik, efendime söyleyeyim hukuksal olarak desteklenmeleri amacıyla bu merkezi hizmete açmış bulunuyoruz. Bununla birlikte fiziksel, duygusal, cinsel, ekonomik şiddete uğrayan, uğrama riski taşıyan kadınlarımıza da destek için burası bugün itibariyle artık hizmetimizde. Ama burayı açarken ben en büyük dileğimi şöyle ifade etmek istiyorum. İnşallah hiçbir kadınımız hiçbir zaman böyle bir yere ihtiyaç duymaz diyorum. Katılımınız için hepinize teşekkür ediyorum.
Yani böyle bir merkezin açılması tek başına merkezin açılması bile e, kadınlara güç vermek için, moral vermek için, özgüven vermek için ve şiddeti durdurmak için onları güçlendirmek açısından çok önemli.
Bir mikrofonu, mikrofonu getirir misin?
Kimsenin gelip gitmesi de gerekmiyor. Merkez varlığıyla zaten en başta işlevini yerine getirmiş olacak. Emekleri için çok teşekkür ediyoruz başkana. Az önceki panele katılan e, Marmarisli kadınların çiçeğini de ben sunmuş oluyorum kendisine. Çok teşekkür ederim.
Tamam mı? Evet, hayırlı olsun.
Burası ilk karşılama yerimiz. Karşılama tamamen kadınlarımızı güvenli bir şekilde karşılayan personelimiz mevcut. Ee, çocuklarıyla geldikleri zaman e, gözetim altında eğlenilmesi amacıyla çocukları oraya aktiviteler mevcut. Şöyle geçtiğimiz zaman Görüşme odamız var. Burası da burası da psikoloğumuzun terapi odası şeklinde. Burası özel bir alan. Öncelikle sesi
Geçebilir miyim?
Öncelikle ev ortamı olmasını sağladık.
Harika.
Nasılsınız? Teşekkür ederim.
Muğla'nın en güler yüzlü muhtarı.
Merhaba. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ayrılmayın.
Danışma için.